Balık hafızası 3 saniyedir. Herkes balıkların hafızasının sadece 3 saniye olduğunu düşünür. Ancak gerçek şu ki, balıklar hafızalarını haftalarca, hatta aylarca kullanabilir. Şimşek asla aynı yere düşmez. Bir daha düşünün. Şimşek, özellikle yüksek ve metalik yapılara defalarca düşebilir. Empire State binası bunun en büyük kanıtı. Deve hörgücü su depolar. Yanlış bilgi. Hörgüçler su değil, yağ depolar. Su ise vücudun farklı yerlerinde saklanır. Saç ve tırnaklar ölümden sonra uzamaya devam eder. Aslında uzamaz. Deri büzülüp kuruduğu için daha uzun görünürler. Yarasa kördür. Hiç de değil. Yarasalar oldukça iyi görür ve avlanırken ekolokasyon yeteneklerini kullanır. Tuzlu su daha hızlı kaynar. Suya tuz eklemek kaynama noktasını yükseltir. Yani su daha geç kaynar. Einstein matematikte başarısızdı. Bu büyük bir şehir efsanesi. Einstein matematikte her zaman başarılıydı ve üstün bir öğrenciydi.